Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle diğer videomda kastettiğim gibi renkli çerçeve yapacağız fotoğrafın dışına. O zaman hemen geçelim. İlk önce <clears throat> bir renkli şeyiniz olması gerekiyordu. Ben ilk videomda sonuna koymuştum onu. Şimdi hemen onu seçip geliyorum. Siz de yoksa
Fotoğrafınızı seçtiğinizde biraz
küçültün. Şöyle şu şekilde olacak şekilde. Evet. Şimdi efektlerine girin. Ve parıltıyı seçin. İngilizce adıyla glow. Böyle olacak şekilde ayarlayın işte. Ondan sonra rengini siyah seçin. Olmayacaktır. Karıştırma modunu normale seçin ki siyah olsun. Buradan da ayarlayacaksınız işte. Ve güzel bir çerçeve size. Bu şekilde oluyor. Bazı videoların kenarına şeffaf Robinol da eklenebiliyor. Onu da göstereceğim şimdi hemen. Evet, seçtikten sonra yine o renkli şeyimizi seçiyoruz. Sonra üstteki Robinol'unuza tıklayıp karıştırma ve opaklık diyorsunuz. Oradan kontrast var ve kaplaya basıyorsunuz. Eğer siz olmazsa burada yumuşak ışık falan da var. Onlardan da seçebilirsiniz. Ondan sonra tekrar üstüne videonuzu koyuyorsunuz. Bu arada ben her hesabından aldım bu videoyu. Hemen olsun göstereyim diye. Şöyle işte. Bu şekilde gene efektlere giriyorsunuz. Parıltı diyorsunuz. Rengi siyah seçiyorsunuz. Normal diyorsunuz. Bu şekilde ayarlıyorsunuz. İşte bu kadar.
Everything I need is on the, everything I need is on the ground.
Biraz kastı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve YouTube yorumları kapatıyor. Bu yüzden videonun sonuna Instagram, Pinterest ve TikTok hesabımı koyacağım. Oradan da bana isteklerinizi falan yazabilirsiniz veya görüşlerinizi. Görüşmek üzere.